Şimdi size biraz komiklik yapayım da havanız dağılsın. Bir tane adam varmış bir kafeye gitmiş. Garson da gelmiş demiş ki ne içersiniz? Adam da demiş ki alkol var mı? Garson da ne dese beğenirsin. O kadar belli oluyor mu? <laughs> Bak nasıl? Dur dur bir de şu var bir çocuk varmış ama nasıl yaramaz? Bilmiş bildiğin teki. Annesi babası en sonunda dayanamıyor bir psikoloğa gidiyor. Psikolog diyor ki sizin çocuğunuzun durumu vahim. E tabi anne baba da endişeli. Neyi var bizim çocuğumuzun? Psikolog da diyor ki sizin çocuğunuz Denyo. Bu nasıl? He. Denyo'nun önde gideni diyor ama. Bir Alman bir İngiliz. Şimdi filmi hiç izlemeyenler az önce ne oldu dediyse eğer hemen söyleyeyim. Deminki şakalar film oldu. Hem de bu kadroyla. Tamam filmde dikkat çekilen bazı konulardan hoşuma gidenler de oldu ama valla yemin ediyorum inanın içim acıdı. Dünyada bu kadar kötü olay varken için buna mı acıdı derseniz haklısınız ama bu kadroyla ne kadar kötü olabilir ki diyerek açtığınız filmler babanın oğluna bile güvenmemeyi hatırlatıyor ya insana ona acıdı. Haluk Bilginer gibi bir ismin düğününe çağırsan oynayacak Nicholas Cage gibi projelere tabela ismi olmaya başlamasına acıdı. Dokuz kere Leyla Azizler bir de üstüne Şeref Bey. Şeref Bey de sanki böyle süper babat tadında, mahallemizin Şeref abisi tadında bir dizi gibi geliyor kulağa değil mi? Yok, Şeref Bey'in nasıl genel ev patronu olma yolunda ilerlediğini izliyorsunuz. Neyse döneyim ben azizlere. Bu filmde daha çok neye üzülmeliyim derken de buldum. Sanırım bu kadar oyuncu varken insanların şu çocuğu konuşuyor olması. O konuya daha sonra geleceğiz ki konunun en can alıcı kısmı da orası. Gerçi o kadar adam varken şu çocuğu konuştuğumuz aklıma geldi de çok da yabancı gelmedi. İki yıldır şu kanalda bir sürü video çektim. Aynı emekle üniversite tez yazacak adamın yasak elma ilişki şeması çıkarıp gönderdiğini bile gördüm ama film izlerken abi ne olur yardım et anlayamıyorum yazan çaresiz insanlar görmemiştim. O da oldu. Gerçi sadece anlatılmak istenenleri değil konuşulanları da anlamayanlar var. Yani şimdi onlar altyazılı izlesin diyen Netflix altyazıyla izlenen bir Türk filmi daha almış hayırlı olsun. Ama ne dedi orada ne diyor diye diye izleyenler onlar değil ana dili Türkçe olan milyonlardı. Bu arada evet Netflix filmi aldı diyorum çünkü 9 kere Leyla gibi pandemiden dolayı sinemada vizyona girecekken Netflix'e satılan bir başka filmdi azizler. Öncelikle filmi komedi filmi diyerek açmadım ve gülmek gibi bir beklentim de olmadı. Ama IMDB'de komedi, Netflix'te de absürt olarak geçen bu filmin absürt komedi olduğu sonucuna vardık mı? Bağırdık. O zaman gelelim konusuna. Film, yalnız kalmak isteyen bir adamın sevgilisinden ayrılmak isterken, yalnız kalmaktan sıkılmış bir başka adamın onu sürekli eve çağırmasının yanında, yalnızlıktan aklını yitirmeye başlamış bir başka adamın yalnızlığa yalnız bir kadınla son vermek istemesini, ama yalnız kalmanın kimilerine bir hayalken, kimilerinin de en büyük ızdırabı olduğunu anlatıyor. Az önce absürt komedi demiyor muyduk? Izdıraba ne ara geldik? Derseniz, filmin kadrosunun hatrına ızdırapla gülmeye çalışmaktan bahsetmiyorum. Efendim? ızdırapla gülmeye bir örnek mi vereyim? Bu nasıl? Yani endişeliyim ama belli de etmemeliyim tadında. Bak şimdi nereden nereye? Filmde yalnız kalmak isteyen adamın yalnız kalmak istemesinin sebebi de ablası, eniştesi ve izlerken kısır olma isteği doğuran şu çocukla birlikte yaşaması. Ya bırak! Bu hava yapacaksa aç kalsın ben pezeme sana. Neymet bilmez, bilmez, bir bok anlamaz, oyna dersini oynamaz, bezdirdi yemin ediyorum bezdirdi. E hani absürttü, böyle çocuklar gerçek hayatta da var. Derseniz şey var. Takılan sevgili. Hiç çıkarmayacağım dedin. E kolye nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin. E kolye nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin. E nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin. E kolye nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin. E kolye nerede? İnsanların günümüzde artık ne kadar yalnız olduğunun, anne ve babalarının artık çocukların kölesi olmaya başladığının eleştirisi var filmde. Sosyal medyanın çocukları ve ana babalarını ne hale getirdiğinin, insanların sosyal medyayla yalnızlaşıp yine o sosyal medyayla yalnızlığını gidermeye çalıştığının eleştirisi. Bu kadar şey bu filmden nasıl çıkardın derseniz, valla sıkınca çıkıyor. Gerçi çok sıkarsan bundan da çıkıyor. Ha kimse yanlış anlamasın bunu filmle kıyasladığımdan ya da işi değersiz gördüğümden dolayı değil. Almak isteyene mesaj her yerde. Mesela burada da çikita olduğu için ötekileştirilmiş, hayata tutunmak için ufak bir sebep bulmuş bir yalnızlık görüyorum. Yani şunu demek istiyorum. Verilen mesajların sonuna kadar arkasındayım. Dizilerde ya da filmlerde mesaj verilmek istenmesinin de. Aynen dizi film eleştiri videoları yaparken benim de vermeye çalıştığım gibi. Tabii ben ne kadar yapabiliyorum o tartışılır ama verilen mesajı izlenebilir kılmak, verilen mesaj kadar önemli bana göre. Ve madem eleştiriniz yalnızlık, artık bütün film ve diziler içindekiler sayesinde. Genci ailesinden anne babayı çocuğundan ayrı izlemeye zorluyorken komedi filmlerinin tamamı Ha şimdi küfredecekler korkusuyla. Çocuk yatağa girmeden izlenemiyorken olay el kadar çocuğa küfür ettirmeye kadar geldiyse toplumu yalnızlaştırmak konusundaki iğneyi kendinize batırmanın zamanı gelmiş bana göre. Şimdi ne dediğimi anlamayanlar çıkar aşağıda der ki Ya sen filmi anlayamamışsın bir kere tamam mı? Yani bir kere küfür eden çocuklar gerçek hayatta da var. Sizin gerçek hayat fetişinize diye devam edip ben de komik olacağım o olacak. Düşündüm de ailecek film izlemek ne büyük lüksmüş değil mi? Düşündüm de ailecek film izlemek ne büyük lüksmüş değil mi? Düşündüm de ailecek film izlemek ne büyük lüksmüş değil mi? Ailece. düşündüm de. <laughs> hmm, çok söyleyince akılda kalıyormuş. Yalnızdı. Diğerleri gibi değildi. Tutsak ve yapa yalnız. Onu hapseden bir başkası da değil. Sıyrılamadığı kabuklarıydı aslında. Tutsaklığı onu hayatta tutmuştu belki de. Ötekileştirilmişti ama diğerlerinden tek farkı yalnızlığıydı oysa.